Bu videoda beşinci ödevin ikinci kısmını yapacağız birlikte. İlk öncelikle şu arayüze tıklıyorum ben. üç D grafiği de açmıştım kolay olsun diye. Merkez ve bir noktadan geçen çembere tıklıyorum. Silindir yapacağız. Daha sonra çemberde sağa tıklıyorum. Özelliklerden rengini değiştireceğim. Donukluğunu artırıyorum. Kapatıyorum. Daha sonra burayı kapatıyorum. üç D grafiğe geçeceğim. Bir dik doğru alıyorum. Noktanın üzerine iki defa tıklıyorum. Bize bir dik doğru seçti. Burada bir doğru parçası alacağım bir dik, bu dik doğrunun üzerinde. Evet, doğru parçasını aldım. Doğruyu gizleyebilirim. Şuradan nesne tipini seçiyorum. Doğrum burada gözüküyor. Doğruyu gizledim. Doğru parçam kalacak sadece. Daha sonra bir vektör alacağım. Şuradan başlangıç noktasını seçtim. Bitiş noktasını seçtim. Vektörümüz de oluştu. Nesneyi vektörle öteleyeceğiz. Daireye tıkladım ve vektöre tıkladım. Bu şekilde bizim için öteledi. Daha sonra taş aracına tıklıyorum ve dairenin üstünde sağa tıklıyorum. Özellikler diyeceğim, e, iz aç diyeceğim. Şu şekilde aşağı yukarı hareket ettirdiğimde bizim için silindiri oluşturacak. Evet. Silindirimiz bu şekilde oluştu. İstersek şuradaki noktaları da gizleyebiliriz. Şurada B noktasıydı sanırım. Diğeri de C noktasıydı. Şu şekilde silindirimiz oluştu.